Hiç düşündün mü? Hayalindeki hayatı yaşamak gerçekten mümkün mü? Aşkı, bolluğu, huzuru, başarıyı, içten içe arzuladığın ne varsa hepsini manifest ederek hayatına çekebilir misin? Cevabını yorumlara yazmanı istiyorum. Çünkü bu video boyunca sadece hayal kurmanın değil, hayali yaşamanın yolculuğunu birlikte keşfedeceğiz. Çoğumuz hedeflerimize ulaşmak için durmadan çabalıyoruz. Kimimiz için en büyük hayal aşk, kimimiz için para, kimimiz içinse sadece huzur. Herkesin aradığı farklı ama aslında varmak istediğimiz yer aynı. İçsel tatmin, mutluluk, gerçek başarı. Fakat çok azımız bunun nasıl mümkün olduğunu biliyor. Pek çok kişi onlarca teknik deniyor, kitaplar okuyor, videolar izliyor, seminerlere katılıyor. Ama çoğu kez sonuç alamıyor. Neden mi? Çünkü dışarıda bir çözüm ararken içerideki dengeyi unutuyor. Hayat sadece dışarıya dönük bir çaba değil, içsel bir hizalanma işidir. Zihnini, bedenini, duygularını ve enerjini aynı hedefe yöneltebilirsen, dış dünyada görünür hiçbir eylemde bulunmasan bile hayalini yaşarsın. Evet, kulağa mucize gibi geliyor. Ama bu, Allah'ın insanın içine yerleştirdiği yaratıcı sistemin bir gerçeği. Bazı insanlar vardır, dışarıdan bakıldığında hiçbir şey yapmıyor gibidir. Ama hayatlarında her şey su gibi akar. İstedikleri gerçekleşir. Öte yandan bazıları vardır, gece gündüz çalışır, didinir. Ama bir türlü istediğine ulaşamaz. Fark ne biliyor musun? İçsel uyum. Kimin iç dünyası düzenliyse, dış dünya da ona göre şekil alır. Bu yüzden önce içini dönüştürmelisin. Bugün birçok insan kaderden, şanstan, evrenden veya Allah'tan medet umuyor. İstediğimi Allah nasip etsin, diyor. Kısmetse olur. Peki bu sözleri ne kadar bilinçli söylüyoruz? Bu bakış açısı, insanın kendi içindeki yaratıcı gücü göz ardı etmesine neden oluyor. Oysa Allah sistemini kusursuz bir şekilde kurmuş. Evren belli bir düzene göre çalışıyor. Sana düşense bu düzende kendi gücünü fark etmek ve kullanmayı öğrenmek. Şimdi sormak gerek. Allah senin için gelip ev mi yapacak? Sana iş mi bulacak? Mutluluk mu verecek? Hayır. Çünkü onun görevi yaratmak. Seninse yaratılan düzenin içinde yaratıcı olmayı öğrenmek. Allah sana kendi özünden bir kıvılcım vermiş. O yaratıcı enerji zaten içinde var. Ama eğer bu enerjiyi nasıl kullanacağını bilmiyorsan, içinde ateş yanarken bile üşürsün. Çünkü o ateşi nasıl yakacağını bilmiyorsundur.
Peki nereden başlamalısın? İlk adım şu: zihnini, bedenini, duygularını ve enerjini aynı yöne çevirmelisin. Eğer zihnin bir tarafa, duyguların başka tarafa, bedenin bambaşka bir yöne gidiyorsa, tıpkı dört tekeri farklı yöne dönen bir araba gibi olursun. O araba belki yürür ama parçalanarak. Sen de hayatta ilerlemek istiyorsan, önce içsel sistemini tek bir yöne döndürmelisin. İçini hizaladığında dış dünyada hizalanır. Ama insanlar bu gerçeği görmez. Çünkü dışarıyı suçlamak kolaydır. Ekonomi kötü, insanlar güvenilmez, şansım yok deriz. Ama esas bozukluk içeridedir ve içerisi düzelmeden dışarıda kalıcı bir dönüşüm yaşanmaz. Bu gerçeği daha iyi anlaman için sana eski bir hikaye anlatacağım. Yogik geleneklerde çok bilinen bir semboldür bu. Bir adam bir gün yola çıkar, yürümeye başlar. Nereye gittiğini bilmez, sadece yürür. Derken yolu cennete düşer. Orada bir dilek ağacının altına oturur ama o bunun farkında değildir. Çok yorgundur. Keşke serin bir yerde uzanabilsem diye düşünür. Ve bir anda serin, yumuşak çimenlerin kapladığı bir gölgelik belirir. Uzatır kendini ve dinlenir. Sonra acıkır. Ah, en sevdiğim yemekler önümde olsa der ve düşündüğü tüm yemekler gözünün önünde belirir. Doyasıya yer. Sonra susar, içecek ister, o da belirir. İçer. Ama bu sefer zihni devreye girer. Bu nasıl olur? Her şey düşünceyle gerçek oluyor. Bu işin altında bir şey var, der. Ardından şüphe başlar. Burada cinler olabilir, der ve cinler belirir. Korkar, bunlar bana zarar verecek, der ve cinler zarar vermeye başlar. Beni öldürecekler, der ve ölür. Burada ne oldu? Adam sadece düşündü. Ama her düşündüğü şey gerçekleşti. Çünkü dilek ağacının altındaydı. Bugün ise o dilek ağacı senin içinde. Zihnin hizalı ve odaklı olduğunda her düşüncen bir yaratım haline gelir. Ama düşünce bir yöne giderken şüphe başka bir yöne savrulursa hiçbir şey olmaz. Günümüzde herkes pozitif düşün diyor. Ama pozitif düşünce içine şüphe karıştığında gücünü kaybeder. Ev almak istiyorum ama nasıl olacak ki dediğin anda zihnin frekansı bozulur. Mutlu olmak istiyorum ama bu hayatta mümkün mü dediğinde kendi yaratımını iptal etmiş olursun. Düşmanın dışarıda değil, İçeride. Şüphe, korku, kararsızlık. Bunlar senin içindeki gücü gölgeler. Bir şeyi elde etmek istiyorsan ona gerçekten sahip olmayı istemelisin. Ama bu isteğin içinde hiçbir şüphe kalmamalı. Geçmişten getirdiğin korkular, başarısızlıklar, seni sınırlayan düşünceler, hepsini temizlemelisin. Çünkü insan zihni düşündüğü şeyi gerçekleştirme potansiyeline sahiptir. Ancak bu potansiyelin aktif hale gelmesi için zihin sabit ve net olmalıdır. İnsanlar hayaller kuruyor ama ardından amalarla o hayali boğuyor. Ev almak istiyorum ama çok pahalı. İş kurmak istiyorum ama ekonomi kötü. Mutlu olmak istiyorum ama insanlar kötü. Bu amalar zihinsel enerjiyi böler. Zihin böldüğü enerjiyi nötrleştirir. Yani hiçbir şey ortaya çıkmaz. Oysa evren netliğe cevap verir, belirsizliğe değil. Evrenin dili nettir. Gri yoktur. Ya siyah ya beyaz, ya istiyorsundur ya istemiyorsun, ya eminsindir ya değilsin. Ortası yoktur. Bir yandan istiyorum deyip öte yandan olmaz ki diyorsan, evrene boş sinyal gönderiyorsun. Bu yüzden yaratmak istediğin her şey için önce zihinsel olarak net ve güçlü bir evet demelisin. Kararlı, içten ve sarsılmaz bir evet. Gerçekten isteyen bir insan geçmişin zincirlerini kırmak zorundadır. Geçmiş sana bir şeyler öğretir ama bugününü yönetemez. Evet, hatıralar, deneyimler, yaşanmışlıklar değerli. Ama onlara direksiyon teslim edilirse hayat sadece tekrardan ibaret olur. Ve tekrarın olduğu yerde yenilik barınamaz. Eğer sen geçmişte yaşadığın başarısızlıklara, acılara, korkulara göre hareket ediyorsan, aslında kendi geleceğini geçmişin gölgesinde boğuyorsun demektir. İşte tam bu noktada devreye giren şey inançtır. Ama dikkat et, bu sorgulamayan kör bir inanç değil. Bilinçli bir inançtan bahsediyorum. Kendine duyduğun güven, Allah'ın sistemine olan teslimiyetin, sürece olan sadakatin, bunlar birleştiğinde yaratıcı güç harekete geçer. Zihninde neyi istediğini net biliyorsan ve duygularınla da bu isteğe bağlandıysan, işte o zaman gerçek yaratım süreci başlar. O zaman çağırdığın şey sana doğru yola çıkar. Bunu anlamak için uzun felsefeler, karmaşık teoriler gerekmez. Sadece bir çocuğu gözlemle yeter. Mesela bir çocuk annesine gider ve "Ben çikolata istiyorum" der. Annesi "Yarın alırız" dediğinde çocuk bekler.
O çikolatanın geleceğine şüphesi yoktur. İçinden acaba alacak mı diye geçirmez. Parayı düşünmez. Zamanı hesaplamaz. Sadece inanır. Çünkü kalbi saf, zihni sade, niyeti nettir. İşte yaratımın özü budur. Saf inanç. Sorgusuz, karmaşasız, sade bir güven. Kalbinin derinliklerinden gelen net bir evet. Modern insanın zihni karmaşıklaştıkça bu saf inanç hali uzaklaşıyor. Halbuki yaratmak için önce sadeleşmelisin. Çünkü sade bir zihin net sinyal verir. Ve Allah o netliği sever. Bu yüzden eğer bir şeyi gerçekten istiyorsan önce zihnini çocuk gibi sadeleştirmelisin. Tertemiz, yalın, saf bir zihin. Çünkü sade bir zihin güçlü bir mıknatıs gibidir. Evrenin enerjisini üzerine çeker. Allah'ın yarattığı düzene en net sinyali verir. Ve unutma, evren karmaşaya değil, netliğe cevap verir. Ama ne yazık ki modern insanın zihni sürekli meşgul, karmaşık ve dağınık. Duygular birbirini çelişiyor, düşünceler bin parçaya bölünmüş, niyetler net değil. Bir gün bir şeyi istiyor, ertesi gün bambaşka bir şeye yöneliyor. Bu dağınık halde hayatında yaratıcı bir enerji oluşturmana imkan yok. Çünkü enerji, kararlılık ve süreklilik ister. Eğer hedefin, yönün, odağın sürekli değişiyorsa hiçbir enerji yoğunlaşamaz. Dağılır, kaybolur. Hayal et, bir yere gitmek istiyorsun ama her iki adımda bir yön değiştiriyorsun. Bazen sağa sapıyorsun, bazen sola, bazen de geri dönüyorsun. Bu şekilde o hedefe ulaşabilir misin? Belki yıllarını harcarsın ama bir arpa boyu yol gidemezsin. Çünkü zihnin dağılmıştır, enerjin dağılmıştır. Oysa odaklanmış bir zihin tıpkı lazer ışığı gibidir. Noktasal, güçlü, keskin, önüne çıkan her engeli deler geçer. Dağılmış bir zihin ise sıradan bir lamba gibi. Işık yayar ama hiçbir şeyi geçemez. Gerçek yaratım işte bu netlikten ve odaktan doğar. Yani zihnini tıpkı bir çocuk gibi sadeleştir. Ne istediğini bil, net ol ve oraya yönel. Çünkü Allah net olanı sever. Kalbi karışık olana değil, yönü belli olana yardım eder. O zaman şimdi sana en önemli soruyu sormam gerekiyor. Hazır mısın? Gerçekten ne istiyorsun? Ne için enerji harcamak istiyorsun? Ne için sabahları uyanıp düşünmek, hayal kurmak, hissetmek ve yaşamak istiyorsun? Kalbinden ne geçiyor? Gerçekten ama gerçekten neyi istiyorsun? Ve ardından şu soruyu dürüstçe kendine sormalısın.
Bu istediğime gerçekten inanıyor muyum? Yoksa sadece güzel bir hayal mi kuruyorum? Eğer içten içe olmaz dediğin bir şeyi istiyorsan, bu istek seni zamanla tüketir. Çünkü gerçekleşmeyeceğine inandığın bir arzunun içinde yaşamak, kalpte bir boşluk bırakır. Umut gibi görünür ama aslında yavaş yavaş içini kemiren bir acıya dönüşür. Ama eğer içinden yükselen o sese kulak verip, evet, bu mümkün diyorsan, işte o zaman içindeki tüm sistem bu hedefe göre hizalanmaya başlar. Zihnin artık bu hedefe odaklanır. Duyguların o hedefin frekansında titreşmeye başlar. Enerjin niyetinin etrafında toplanır ve bedenin bile bu yönde harekete geçer. İşte gerçek yaratım budur. İçten dışa giden, güçlü ve kararlı bir hizalanma. Allah insanı öyle bir sistemle yaratmıştır ki neye yönelirse oraya akar. Ama önce yönü seçmek gerekir. O yön net değilse hiçbir niyet hedefine ulaşmaz. Bu yüzden önce kendine dürüst olmalısın. Ne istiyorum? Ve bu isteğe gerçekten inanıyor muyum? O zaman şimdi sana en önemli soruyu sormam gerekiyor. Hazır mısın? Yaratımın özünü anlamak için derin felsefelere ihtiyacın yok. Sadece bir çocuğa bakman yeterli. Düşünsene, bir çocuk annesine gider ve der ki, "Anne, ben çikolata istiyorum." Annesi de cevap verir. "Tamam, yarın alırız." O çocuk o an inanır. Gerçekten inanır. Ertesi gün çikolata gelecektir onun için. Çünkü zihninde hiçbir kuşku yoktur. Acaba alır mı demez. Paramız var mı diye düşünmez. Zamanı hesaplamaz. Sadece inanır. Kalbiyle, zihniyle, bütün enerjisiyle inanır. İşte bu çocuk zihni, yaratım enerjisinin temelidir. Bu kadar net, bu kadar sade, bu kadar saf. Bu yüzden gerçekten bir şeyi hayatına çekmek istiyorsan, önce zihnini çocuk gibi saflaştırmalısın. Karmaşayı bir kenara bırakmalı, sadeliğe dönmelisin. Çünkü sade bir zihin, güçlü bir mıknatıs gibidir. Evrenin enerjisini kendine çeker. Allah'ın yarattığı düzen bu netliğe cevap verir. Şüpheyle değil. Ama çağımızın insanı, ah, onun zihni her gün başka bir yöne savruluyor. Duygular çelişkili, düşünceler dağınık, niyetler yarım. Bir gün bir şeyi istiyor, ertesi gün tamamen başka bir şeyi. Bugün ben kendi işimi kuracağım diyor. Ertesi gün bir maaşım olsun yeter diyor. Bu şekilde ilerlemek mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü enerji, kararlılık ve süreklilik ister. Eğer yönün net değilse eylemlerin tutarsız olur. Enerjin de dağılır. Tıpkı bir yere gitmek isterken her iki adımda bir sağa ya da sola dönmen gibi ya da geri gitmen gibi.
Bu halde yıllar geçer ama sen olduğun yerdesin. Yürümüş olursun ama ilerleyemezsin. Çünkü yönsüzsündür. Oysa tek yöne odaklanmış bir zihin tıpkı lazer ışığı gibidir. Güçlü, noktasal ve keskin. Önüne çıkan her şeyi deler geçer. Dağılmış bir zihin ise loş bir gece lambası gibi. Ortalığı biraz aydınlatır belki ama hiçbir şeyi etkileyemez. Bu yüzden yönünü belirle, sadeliğe dön, kalbini netleştir ve niyetine çocuk gibi inan. Allah en çok buna cevap verir, netliğe, saf niyete, kararlı duruşa. Artık gerçekten istemenin ne demek olduğunu biliyorsun. Ama şimdi sıradaki adım bunu bir pratiğe dönüştürmek. Çünkü içsel netlik, eyleme dönüşmediğinde bir tohumdan öteye gidemez. Her sabah uyandığında bir dakika boyunca gözlerini kapat ve sadece şu niyeti zihninde tekrar et. Bugün gittiğim her yerde huzur, sevgi ve neşe yaratacağım. Bu kadar basit. Bir cümle. Ama bu cümle senin gün boyunca nerede durduğunu hatırlatır. Niyetin enerjini yönetmeye başlar ve inancını güçlendirir. Çünkü yön ne kadar netse yaratım o kadar hızlı olur. Günün sonunda gece yatağa uzandığında ise şu üç soruyu kendine sor. Birinci, bugün düşündüğüm şeylerle yaptıklarım uyumlu muydu? İkinci, hedefime uygun yaşadım mı? Üçüncü, yarın neyi daha iyi yapabilirim? Bu iç gözlem pratiği seni sadece hizalamaz, aynı zamanda ruhsal gelişiminin pusulası olur. Çünkü yaratım mükemmel olmakla ilgili değil, sürekli olmakla ilgilidir. Her gün biraz daha sadeleşmek, biraz daha netleşmek, biraz daha kararlı olmak. İşte bu bir güçtür. Ve unutma, hayatta pek çok insan bir şeyi ister ama istemekten öteye gidemez. Çünkü ya korkar ya da sabırsızdır. Ama gerçek yaratım sabır ve süreklilik ister. Eğer sen her gün aynı niyeti sürdürüyorsan, hayat seninle işbirliği yapmaya başlar. Çünkü artık sen ne istediğini bilen bir varlıksın. Bu netlik Allah'ın sistemine en çok uyan şeydir. Evren kararsızlığa değil, kararlılığa cevap verir. Belki yol uzun olacak, belki hemen olmayacak. Ama yönün belli olduğu sürece yavaş gitmen önemli değildir. Çünkü hatırla, hız değil, yön belirler kaderini. İnsan olmak sadece etten kemikten ibaret bir varlık olmak değildir. Gerçek insan, içinde Allah'ın yarattığı evrensel yaratıcı kıvılcımı taşıyan bir varlıktır. Ve sen bu gerçeği kabul ettiğin anda hayatın da değişir. Artık bana bu oldu demezsin. Ben bunu yarattım dersin. Ve işte o anda yaşamın gerçekten başlar. Çünkü her insanın içinde sınırsız bir kaynak vardır.
Bu kaynağın adı bazen bilinç olur, bazen ruh, bazen yaratıcı zeka, bazen de sadece iç ses olarak tarif edilir. Adı ne olursa olsun amacı bellidir. Seni yönlendirmek, seni hizalamak ve içinde taşıdığın potansiyeli ortaya çıkarmak. Fakat bu kaynağa ulaşmak kolay değildir. Çünkü zihinsel gürültü seni her an kuşatır. Günümüz insanının en büyük problemi işte budur. Sürekli bir dış ses, bir karmaşa, bir dikkat dağınıklığı, sosyal medya bildirimleri, haberler, dedikodular, sürekli akan uyarılar ve bu kadar sesin içinde insan kendi iç sesini duyamaz hale gelir. Oysa o iç ses senin en doğru pusulandır. Ne istediğini bilen, seni senden iyi tanıyan, seni büyüten sesi odur. Ama bu ses bağırmaz, çığlık atmaz, sessizdir, sabırlıdır. Sadece dikkatle dinleyenlere konuşur. Gerçekten kalbini açarsan onun fısıltısını duyarsın. İşte bu noktada yaratıcı gücün aktifleşmesi için yapman gereken bellidir. Sessizliğe dön, kalbine dön, kendine dön. Allah sana o yönü gösterir. Ama sen durmazsan o sesi duyamazsın. Meditasyon, dua, tefekkür, doğa yürüyüşleri, yalnız kalmak, bunlar iç sesin yankı bulması için en güçlü yollardır. Bu sesi duymaya başladığında artık yönünü dış koşullara göre değil, içindeki hakikate göre belirlersin. Ve işte o zaman yaratım gerçekten başlar. İşte tam bu noktada içsel sesini duymanı sağlayacak pratikler devreye girer. Meditasyon, sessiz zamanlar, yalnız yürüyüşler, doğayla temas. Bunlar senin içindeki gürültüyü susturur. Çünkü iç sesin yalnızca sessizlikte konuşur. Sadece dikkatle dinleyenlere açılır ve o ses yönünü belirler. Bilinçli bir yaşam bu iç sesle yapılan bir ortaklıktır. Zihninle plan yaparsın, duygularınla güç verirsin, bedeninle harekete geçersin ama yönü iç ses verir. Ve eğer o yön doğruysa, yani Allah'ın seni koyduğu fıtratla uyumluysa, evren seninle birlikte hareket etmeye başlar. Peki bu iç sesi nasıl güçlendireceksin? Birincisi, niyetle. Her sabah uyandığında kendini hatırlat. Ben bu dünyaya bilinçli bir şekilde yaratmak için geldim. Bu niyet seni sıradan bir yaşamdan çıkarır. Bir varoluş bilinciyle güne başlarsın. Artık sadece yaşayan biri değil, yaratım içinde yürüyen birisindir. İkincisi, farkındalıkla. Gün boyunca başına gelen her şeyi bir öğretmen gibi gör. Olay iyi ya da kötü olabilir. Fark etmez. Çünkü her yaşanan şey sana neyi yarattığını ya da neyi yaratmadığını gösterir.
Bugün bu oldu çünkü ben şöyle düşündüm diyebiliyorsan farkındalık başlamış demektir. Üçüncüsü, şükürle. Sahip olduklarına gerçekten teşekkür ettiğinde içsel kaynağınla saf bir bağ kurarsın. Çünkü şükür, varoluşa verilen en temiz "ben hazırım" mesajıdır. Şükreden bir zihin, Allah'tan almaya hazır bir kalptir. Bu yüzden her gün en küçük şeyler için bile şükret. Ve dördüncüsü, paylaşmakla. Sahip olduklarını başkalarıyla paylaştığında enerji akmaya başlar. Çünkü Allah'ın düzeninde durağanlık yoktur. Enerji akmak ister. Ne verirsen o sana katlanarak döner. Sevgi verirsen büyür. Bilgi verirsen yayılır. Malını paylaşırsan berekete dönüşür. Paylaşmak yaratımın en güçlü döngüsüdür. Ve şimdi artık bu bilgiyi taşıyorsun. İçinde bir kıvılcım değil, bir ateş var. Şimdi o ateşi canlı tutmak sana kalmış. Her sabah uyandığında kalbine şu cümleyi yerleştir: Bugün gittiğim her yerde huzur, sevgi ve neşe yaratacağım. Bu niyet seni hizaya getirir. Zihnini, bedenini, duygularını ve enerjini tek bir çizgide buluşturur. Ve işte o anda sen sadece bir insan değil, Allah'ın yaratım sistemine uyumlanmış bir bilinç olursun. Yani hem kul hem yaratıcı bilince sahip bir varlık. Unutma, hedefin ne kadar büyük olursa olsun, önemli olan sabırla ve kararlılıkla yolda kalmaktır. Düşebilirsin, vazgeçmek isteyebilirsin. Ama tekrar kalktığında yönünü hatırlıyorsan zaten kazanmışsındır. Çünkü yaratım sihirli bir değnek değil, bir içsel uyumdur. Videoyu yararlı bulduysan lütfen bir sevdiğinle paylaş. Kanalımıza destek olmak, enerjimizi birlikte gökyüzüne taşımak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsin. Desteğin için minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal ve unutma, Allah'ın izniyle sen, niyetinle hayatını şekillendirebilecek bir iradeye sahipsin.